Sahaya ben girdim abi biraz da.
Burak Sırrı birazdan Burak'la maç yapacağız.
Yolda şey olacaksınız diye eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyen biziz. Heh. Çok güzel. Nefesini kesecek şekilde. Hocam karaciğerden istiyor. Kadir hocam karaciğer bekliyor. Yalnız biraz daha action istiyoruz. Öyle yok.
Mehmet abi yardım et ya. <laughs> Hepsi benim üstüme geliyor.
Sabahtan izliyor, kimsenin sana vurduğunu görmedim ya.
<laughs> Şu an hepsi bir olup beni dövecek.
Yani hani Allah yardımcı olsun yani.
Şu an hepsi bir olup beni dövecek. Sıkıntı orada.
Olacağız sen söz.
Ha yok vallahi yok.
Valla pislik yapmayacağım. Söz, namus sözü.
Hayır. Sen yalnız ben su dökemem.
Hayır ben sırf sorursa gel abi.
Hayır hayır Ahmet hocam sen yanında otur ya.
Sen gel abi. Vallahi ciddi pislik yok. Gel.
Ya da bir Evet arkadaşlar. Rakibin şeyi var sizlerle.
Koç de biz abi güzel yorumcu.
Sparring videosu çekelim.
Berat, sen de iyi ortak olur ama
Gel abi otur yanıma.
Ben de ben yazdım.
Çıkar eldivenleri.
ama kural bir para almayacaksın.
<laughs> Ama ben de şey yapacağım.
Bana yapacaksın.
Vuracağım.
Şişti kollarını.
Tamam abi.
Sırtı falan şişti. Burak şimdi dinlendi, bizi yordu.
Yok hocam.
Kilo eşitlemiş oldu.
Bak şimdi ağlamaya başladım. Zaten kilo farkı var.
Şimdi bir dakika, bir
Kilo
Bu sefer bak daha demin
dakika. Kullanılmayacak kelimeler arasında ağlamaya başladın kelimesi var.
çıktın abi.
<laughs> Bir dakika, iş değişir.
Bir dakika.
Ankara bebesi her yerde çarpışırız.
<laughs>
Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan!
Bir dakika.
Tamam.
Tamam mı? Boşu boşuna gaza gelin.
İkinci roundu, bir dakika, ikinci roundu MMA istiyorum.
Hayır.
Üçüncü round dememeye daha iyi olur.
<laughs> Tamam.
Yorulmuş olur.
Şimdi daha demin 90 küsür 70. Daha demin kilo eşit yaş farkı vardı. Şimdi yaş eşit kilo farklı. Süper oldu.
Kaç kilosun?
70.
Aynıyız ya.
Süper oldu. <laughs>
Sen antrenman mısın Burak'cığım?
Sen antrenman mısın?
Hadi beyler.
Yani bir dahakine Tunç Hoca'ya falan hep öğrencilerimi getireceğim.
Lütfen. Önemli olan sakatlanmamak. Lütfen. Başlayın maça. Terini soğumasın. Bol şans.
Tabii her şey şaka bir yana böyle sakatlanır.
Tek istemiyoruz ha. Lütfen. Hocam hocalığını kullan abi.
Ufak ufak biz ayarlayacağız Burak'cığım.
Lütfen abiciğim. Başla. Tek yok abi. 1, 2, 3 alın. Güzel. Tek yok dedim. Tekle başladı hocam. <laughs> Ayağını çok sabit tutuyorsun. Yavaş. Daha yavaş. Burak daha MMA yapmıyorsun abi.
Ha?
Bak. Böyle yapıyorum.
Sen
Tamam.
Sus, bunlar devam etsin.
Biraz gelsin mi?
Hayır, durduruyorsun oğlum maçı taşıya kaçıyor.
Doğru.
Ya söyleyeceğim bir şey değiştirmeyecek.
Tamam peki. Dünyanın en saçma yorumcusu Ahmet Hoca. <laughs> Yorumcuyu susturdu. <laughs> Sen sus yorum yapma dedi adam yorumcuya. <laughs> Türkiye gerçeği. Yorumcuyu susturan Ahmet Hoca'yla. Buyur hocam. Öyle yok, öyle yok hocam. Öyle yok, öyle kusura bakmayın. Siz videoda şey olacaksınız diye eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyen biziz. Heh. Kadir hocam biraz daha kombinasyon abi. Midesi çok açık. Çok güzel. Oo. Güzel. Ey. Yediyse kötü. Kusturur.
Yok.
Devam.
Devam devam.
Eğer gelseydi abi. Yavaş.
Tamam hocam. Sürüyor. Gardına gelecek diyorum ama şu an.
Evet.
Devam, devam. Ayağını biraz kısa tut Burak'cığım. Çok güzel. Son 10 saniye beyler.
Sonun var haydi.
Son 10, sen kaç geri zekalı. Hafif olan sensin. Benim taktik. Kaç kaç. Bitti. Time. Gel.
Hayır, ya işte seyirci bağırırken rakipler şöyle yaptı bir <laughs>
Şunu tut. Bunu çekme. <laughs>
Elim ayağım titriyor, çabuk bir şeyler söyle.
Bırak.
Normal video yapıyorsun. Bak böylesin, alırsan böyle yapmıyorsun.
Başta diyor. Sonra zaten bağırıyorlar ya.
Ya son 10-15 saniye daha bir atak geçiyor.
Adam vurdu mu şöyle açık ya senin. Bak bu kadar açık. Adam hepsini tam açık. Ve
Abi çatal gözüküyor oraya.
Oğlum.
Çatal gözüktü mü?
Yo ben çekmiyorum.
Havlu yap, su ver. Geri. Abdül.
Daha yeni köşe adamlarım diye bunları göstermiştim.
Daha rahat oynuyorsun. Kendini kasma.
Hocam.
Uzaktan sollar önde, gelişine sağ patlat.
Işığını alayım mı hocam?
Çıkma gerekeni yap.
Işığını alayım mı hocam?
He?
Işığını alayım mı? Sonra alayım.
Işık kılıçlarına çıkar sonra.
Oh.
Ne var mı Antalya'da? Var da ben
Çay gelmiş miydi?
Biraz uzatayım. Biraz uzatayım abi, otur.
Yani frekans tuttu da illa Burak diyor. Bir gelip de bana taktik vermedi.
Kim taktiği sana verdi, ne yapacağını söyledi hocam şimdi.
Hocam söyle hocam.
Hoca sen hocasın, sana ayıp olur.
Söyle hocam.
Hocam orada okuduk, benim yerimde doğdu Adanalı. Adanalı.
Dinlendiyseniz bol şans. Fight. Ama lütfen seyirci bol kombinasyon istiyor. Çok kop güzel. Çok güzel.
Çok büyük.
Ha?
Götünü dönme. Böyle götüne fıskiyersin. Abi daha sık. Çok daha sık. İn çeneni indir. İndir çeneni Burak. Şimdi indir abi. Çok güzel. İndir çeneni. Biraz daha yumruk hani. Daha çok yumruk abi. Çok güzel. Daha çok yumruk. Çeneni indir. Çeneni indir. İndir çeneni. Çok güzel. Oy, güzel.
Oo, nefes gitti.
Şey mi?
Tamam, iyi misin abi?
İyiyim iyiyim.
Ya iyi değil mi?
Nefesimi kesti.
Evet, 10 saniye kadar say, 10 saniye kadar.
Aşağı mı geldi?
Yok
Aşağı değil.
Nefes boşluğuma geldi.
Oo! Geldi zannetti. Vurdu, gol oldu. Ben... Abi böyle yaptın da tutsana ya.
Canım.
Ha!
Neyse o.
Hocam vallahi benim bak senin önünde atıyor bak, ben bir şey yapmıyorum.
Yok aşağıda var, bir sıkıntı yok. Nefes kesilecek, ne iş yapıyoruz?
Doğru söylüyor. Bale yapmıyorsunuz. Yani seyirci bunu görmek istiyor da.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Ama canımı yakacak şimdi.
Yok,
Çok güzel işte. İstediğimiz üçlü bu. Devam abi.
Yok. Bitmedi mi arkadaş?
Bir dakika mola verdiğimiz için son 47 saniyeniz.
Gel gel bırak gel.
47 saniyede abi.
Gel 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 gel.
Siz bilirsiniz tabii.
Gel.
Hoca karaciğerden istiyor. Kadir hocam karaciğer bekliyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yavaş. Dur. Sokak değil burası. Çok güzeldi hocam. Bravo. Kaldır elini abi. Kaldır. Kaldır elini. Ceplesene abi ya. Ceple. Ceple. Hep ceple. Son 10.
Dans et Burak.
Ceple abi.
Yani sağa sola geri öne değil. Evet, bacakları fazla açma. Ayaklarını daha yere bak.
Zaten stop bitti. Bravo. Elinize kolunuza sağlık.
Biraz daha yapmayacağız.
Çok teşekkürler.
Dur, MMA var. Sonra MMA dedi.
Çok ne var?
Çıkart kafalıkları.
Tutabiliyorsun. Tekme alabiliyorsun ama parmak tutmak yok. Onun haricinde kendini yere atabilirsin.
Abi kaldırıp beni yerden yere vuruyorum sana.
Yerde taktik o şey yapacak.
Burada taktik ver. Taktik ver yoksa alışkanlık olacak oyunları çıkar.
Hayır. Sen o kendi gücünü kullanacaksın. Ha, o da var. Bu şey yap. O var, serbestsin. Ama sadece hani parmakları büküyorsun, bir de kullan gücünü.
Göze parmak yok.
Yani aynen.
Bakıyorum da Burak sessizleşti. Hocam diyor sıra bende.
<laughs> Yok yok, estağfurullah. <laughs>
Alıyormuş bak diyor. Küt.
Pardon abi. Pardon ben <laughs> Allah'ım.
Telefonu ne yaptın tabii?
Çalıyor mu abi?
Ayağını
Ha. Şunu alayım abi. Pardon. Abi telefona bakmış. Yalnız biraz daha action istiyoruz. Öyle yok.
Dur daha tartışmadım onu.
Öyle bir tartı yok. Tabii Kadir Hocam Anadolu style dövüşüyor şu an. Tam Türk güreşi. Kafayı verdi.
Ayağını veriyor da neden veriyor onu merak ediyorum. Ayağını falan atıyor, al diyor.
Oradan bir şey yapacağım.
Tabi tabi. Verelim imkan.
Ama Kadir Hocam birazdan yorulacaksın. O yüzden şeye girmen lazım, oyuna girmen lazım.
Evet. Tunç gaz mı veriyorum, taktik veriyorum.
Yok, taktik veriyorum abi. Heh. Çünkü yorulacağım birazdan. Şimdi
Hani Yozgat kilidi kardeş? Ha işte. Ben sana anlattım.
<laughs> Zazay, ben sana anlattım diyor.
Ne dedi?
Abi vermeyecektin o boyunun altına gelse.
Bitti.
Sen orada durdun, boyunu vermeyeceksin.
Boynu vermiyor.
Sen kesinlikle boyunun altına girmesine izin verme.
Çok güzel. Boynunu verme. Şimdi bunda rahatsızlık şu serbest var. Şu dirseğini değil ama burayı rakibinin şeyine hani böyle kıracak şekilde değil ama hani nefesini kesecek şekilde.
Nefes alayım. Nefes alalım diye girdim, adam kasımı basıyor.
Hayır, boynunu çok veriyorsun.
Ama biliyorsun güreşte boyun sıkı olmadığı için biz zaten.
Hayır, onu diyorum. Sen adama vermezsen o piç her zaman boynunu alırsın. Onu diyorum.
Sen de sıkabilirsin.
Verme boynunu.
Hayır, sen de sıkabilirsin.
Eyvallah da işte bir pozisyon almamız lazım alamadan.
Bak, rahatsız et. İt boğazından it, bastır. Öyle hemen verme. Ha, yani.
Burak yere al oyunu abi. Yere al oyunu. Yere al oyunu. İçine girdi. Çok güzel.
Oh, sıkmak bile. Oy.
10 numara ama maşallah. Çok iyisin hocam.
Vallahi BJJ göründüğü gibi değil. Böyle güreş gibi dalayım diyorsun, hemen kilitliyor. Böyle nefes borusunu buluyor.
Zaten.
Dur.
Ben yere yatayım o zaman, sen bir yerde yat. Buradan da başla yani, o kadar olduğundan değil, yanlış anlama. Buradan da başla.
Hayır, ayrı bir oyun.
Fark etmiyor yani. Oyun biraz daha kolaylaştı sadece.
Şimdi burada
Sen beni boğma, beni rahatsız etme.
Senin amacın abi boğmak. Buraya geçersen avantaj yok. Burada bunu indirdi, adamın dediği var ya klasik.
yani side kontrol. Nasıl? Nasıl?
Ayağını hani omzunu, boynunu adamı balık gibi hareket ettirmemeye çalışacağım. Burada adam istediği gibi oynar. Zaten hareketli.
İstersen şöyle yapalım. Eldivenleri giyinelim. Tatlı boks tarzı şey yapalım bunu.
Olur.
Oyun daha biraz şey olsun abi böyle. İşin keyfi de olsun.
Güzel. Oradan nasıl gözüküyorum ama tabii ki de yoruldum arkadaşlar. O yüzden çok fazla sesim çıkmıyor.
Üçüncü, dördüncü maç.
Neden?
Hocam şimdi burada dalma da var. Ground and pound dediğimiz yerde de vuruş var. Tamam.
Bu eldivenler çok uygun değil abi.
Yani sadece bu değil yani, biz işte onu uyarlayacağız işte.
Kitlemeye, bitlemeye çok ozu, hayır ozu çok yüksek şey yapamazsınız. Bunda boğma bükme olmaz, onu söyleyeyim.
Ne yapayım?
Olduğu kadar yapalım.
Olmaz.
Uyarlayacağız onu. Yapacak bir şey yok. Çünkü MMA eldiveni yok. Var da bir tane.
Ben aslında MMA eldiveniyle maç yapmak çok istiyorum. Böyle kroki olsam onunla tadına bakmak istiyorum. Bir çift olsa. Şimdi kickbox gibi mi yapacağız?
Yok. Sadece boks yapalım. Ya da kickbox tarzı da.
Tamam, boks yapalım.
Kickbox olmasın, yanlış anlamayın. Dalma olduğu için refleksen diz gel, çünkü sen hani
Diz gelir, doğru derim. Buna ne deniyor? Graten.
Ground and pound. Yerde de vuruş var.
yerde vuruş var, düz vuruş, dirsek yok, karaciğerlere, surata var.
2 dakika tut, 2 dakika yapalım.
2 dakika düz ama şey yok. Mesela dalma olduğu için sen çünkü hocasın, refleks gelirsin, bir diz koyarsın.
Evet. Kontrol edebiliriz.
Hayır, tamam.
Orada ama yapmayalım. Dediği gibi mantıklı.
Sade düz boks, alttan alma.
Ben şimdi geleceğin yönü dediği gibi tayin edemem. O sıra diz çıkarım.
Doğru.
Aynen.
Allah korusun. 2 dakika tut.
Yok, o yüzden tutacağım, ben tutuyorum burada.
Yorulduk başkanım.
Başla.
Şimdi gard az daha düşüyor.
Serbest kal. Çünkü içeri girme var ya abi.
Zaten Burak senin amacı hep yere almak. Hiç dövüşmek aklında yok onun şu an. Yumruğu düşünmüyor. Onu söyle.
Ben ne yapayım? Savunma.
Sen de girebilirsin abi. Sen iyi olduğun yeri kullan. Sen boksta daha iyisin. Ayağını vermemeye çalış. Ya çünkü Burak'ın amacı seni almak. Daha hareketli olursan çekebilirsin. Çok güzel. Aynen. Tak ayağını. Tak ayağını. Tak ayağını. Tak ayağını tak. Kadir Hoca ayağını takmaya çalış abi. Şimdi çok şansın kalmadı.
Yok.
Tamam.
Oh. Çok fazla kondisyon istiyor.
Nasıl gülüyor ya? <laughs> Oradan nasıl gülüyor?
Aygün hocam neydi? Hemen taktik.
Hocam eline sağlık.
Ben de bu kadar çok yoruldum. Oy.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim kardeşim.
Seni tanımak, görmek, antrenman yapmak çok güzel.
Mehmetler için. Burak zımba gibi. Ben de perişan oldum. Çok yoruldum. 2 saattir antrenmandayız. Biraz dinlenip geliyorum.
<laughs> Kısa bir aradan sonra.
Oh.
Yalnız benden önce harbi adam antrenman çıkardı. Ben yordum biraz onu, yordurttum doğrusu.
Oh. Oy. MMA yaptık. Yani BJJ yaptık. Kickbox yaptık, boks yaptık. O bana vurdu, ben ona vurdum. Ama buradaki amaç keyif almaktı. Ben çok keyif aldım.
Kesinlikle hocam, sağ olasın. Sen centilmenlik yaptın, kilon yüksek şey yaptın.
Yani estağfurullah. Ya böyle mesela vurdu, nefesimi kesti.
Hocamızsın.
Tamamen bir kurmaca bir şey yok. Gayet güzeldi. Ben çok keyif aldım. Ama şunun buradan şeyini istiyorum. Şu anda bayağı bir antrenmansızım.
Rövanş mı?
Güzel bir antrenman antrene olup buraya gelmek istiyorum.
Seve seve hocam.
Çünkü özellikle Grand Pot'la BJJ'de seninle böyle bir 5 dakika boğuşmak istiyorum. Kendimi boğdurmadan, çünkü hakikaten çok teknik bilgisi var. Hemen böyle gırtlağımı aldı, boğdu. Video ne de delikanlılık yapıp böyle yapmayayım demedim. Çünkü biz de arkamız boş değil, belki buraya gelirler falan diyormuş. <laughs> Öğrencilerimiz var. Çok teşekkür ediyorum. Hem Burak, <laughs> evet, hem Burak Yılmaz'ın kanalına hem bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Öğrenciler basıyormuş.
Amacımız tabii ki de YouTube'da böyle para kazanmak falan değil. Kitlelere ulaşmak, sporumuzu tanıtmak. Bence Burak da çok güzel tanıtıyor.
Kesinlikle.
Burada eğlenceli bir ortamı var. Teşekkür ediyorum Burak. Sen de istiyorsan.
Evet arkadaşlar, parantez içerisinde biz hoca değiliz yine hocamızın da söylediği gibi. Ki amacımız burada güzel kitlelere ulaşıp arkadaşlarımıza bildiklerimizi eğlenceli bir şekilde aktarmak.
Evet.
Aktarmaktan da ziyade hocam biz eğlenmek istiyoruz. Eğlendikçe de büyüyoruz. Bizi takip eden arkadaşlar da oluyor sağ olsun her yerden. Senle de tanıştık mesela. Mehmet hocamla tanıştık. Bu şekilde güzel bir kitlelere ulaştık. Keyifli de oluyor. Umarım videomuzu siz de beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince doğal olmaya çalıştık.
Bence daha ne kadar doğal olacak ya. Ahmet abiyle Tunç abi maşallah var. Çok orijinal kişiler. Sen de ayrısın.
Sağ olasın abi.
<laughs> O şu an ilaç satıyor.
İlaç mı satıyor? Abi ne ilacı?
Ama hocam o eczanesi var ya abi.
Eczanesi. Evet arkadaşlar, anabolik steroid isteyenler diyormuşum Tunç Hoca'ya ulaşıyor. Şaka şaka, öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey olsa kendine faydası olur.
<laughs>
Tamamen doğal. <laughs> Sanki hani
Çökelek, çökelek. Evet arkadaşlar.
Kapatabilirsin abi.
Ahmet abi teşekkür ediyorum.
Abi teşekkür ederim. Elinize ayağınıza sağlık. Güzel bir antrenmandı. Güzel bir atmosferdi.
Ben sana demedim.
Tişört için de çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam.
Ne demek? Laf olmaz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hey.